Kanada şokta, festival alanı katliam alanına dönüştü. Kanada'da bunlar kolay kolay yaşanan şeyler değil. Size son dakika bir canlı yayın haberiymiş gibi anlatacağım bütün bilgilerle birlikte. Ee, hemen yayına vereceğim kaydımı bitirdikten sonra. Çünkü bakın Kanada, Orta ve Doğu Kanada pazar sabahına bu korkunç haberle uyanıyor. Ama Batı derseniz British Columbia geceyi elbette uykusuz geçirdi. Hele ki hele ki hani Kanada'daki üçüncü en büyük toplum Filipin toplumu zaten uyumuyordu. Ama bunun etkileri bütün Kanada'da olacak. Neler oldu? Görüntüler korkunç. E, yerel saatle, yani Atlantik, e, Pasifik saatiyle Batı Kanada'da sekizi çeyrek geçe gibi kocaman festival var. Filipinlilerin Lupa Lupa Sokak Festivali, neşeyle kutlanan bir festival. Bu festivalin tam insanların dağılmasına yakın saatte oluyor bunlar. Bir araç, görgü tanıklarından bütün derlediklerimi hepsini anlatıyorum. Festivalin dağılma zamanları yaklaştıkça, yaklaşırken araç geliyor. Bu festival böyle bütün o hani gıda e, şeylerle, yemek e, kamyonlarıyla, daha doğrusu e, alanlarıyla ve e, bütün festival standlarıyla birlikte olan, bakın bu görüntülerde gördüğünüz yerden başında duruyor siyah bir S U V. Bazı görgü tanıkları Audi olarak markasını da verdiler. Bir anda başlıyor, gazı köklüyor, vura vura sağa sola insanların ortasına girerek ilerlemeye başlıyor. Bu sokağın, festival sokağının sonuna kadar gazı kökleyerek her yere, önüne gelen her yere vurarak gidiyor. Sonunda e, yolun bittiği yerde son büyük çarpma ile birlikte duruyor. Motordan dumanların çıktığını söylüyor görgü tanıkları. Arkasında işte bu gördüğünüz katliam görüntülerini bırakıyor. Sokakta bedenler, insanlar korkunç tabii ki çığlıklarla hala kaçışanlar ve bu sırada bu kalabalık festivalde o sırada olanların hepsi araca doğru gidiyorlar. Aracın içindeki sürücüyü çıkartıyorlar. Orada tabii ki hırpalamaya başlıyorlar ve polis orada aranıyor. Polis getiriliyor, adam yakalanmış bir şekilde Vancouver polisine teslim ediliyor. Şimdi e, gazeteler e, Kanada biraz olayı tabii ki e, farklı yaklaşır medyada da, ama sosyal medyada bu görüntüler oldukça tabii ki infial uyandırdı. E, trajedi diyordu gazeteler. Apaçık katliam. Şu anda resmi olarak dokuz ölü var. Yaralıların sayısını polis e, veremiyor bile. E, terörist bağlantısının sadece olmadığını, şu ana kadar bu bağlantıyı bulamadık diye açıkladı. Çünkü bütün gece boyunca polise soru soruluyor. Polis işte güvenlik için şu anda herkesin Aklı salim bir şekilde duruma bakabilmesi için soruşturmamız başlamıştır. Hiçbir bilgi veremeyiz diyorlardı. Verebildikleri önemli bir aslında bilgi de çok kritik oldu. otuz yaşında bir Vancouver'lı olarak sadece bu e, katliamın müsebbibi, yani bu saldırgan polis tarafından tanımlandı. otuz yaşında bir Vancouver'lı ama ama dahası var. E, kimdir nedir soruları elbette bütün gece boyunca soruluyor. Ah, polis dedi ki e, known to the police in certain circumstances. Yani bazı durumlarda, yani biz bir şekilde bu adamı biliyorduk, bu adamı biliyorduk, takip ediyorduk, bir şekilde polisin radarındaydı bu adam dedi. Bakın buradan çok büyük tartışmalar gene çıkacak Kanada'da. Hatırlayın, iyi sıkı takipçilerim bilirler. Catch and release, yani yakala ve bırak, yani büyük kefalet tartışması. Yasaların getirdiği suçluların rahatlıkla kefaletle e, dışarıda olmaları, yani bütün bu sokaktaki suçlar, güvenlik, her şey varken gene öylesine bir vakayla belki de karşı karşıyayız sevgili izleyiciler. Polisin ağzından çıktı. Known to police in certain circumstances. Yani biz bu adamı biliyorduk, bazı durumlarda zaten gördük, ne olduğunu biliyoruz dedikleri adam. otuz yaşındaki bir Vancouver'lı arabayla koca festivalin içine giriyor. Geride şimdilik dokuz ölü bırakıyor. Yaralıların sayısı hala söylediğim gibi e, belirli değil, açıklamıyorlar ve bunların arasında durumu kritik olanlar da var tabii ki. Şimdi neden orada, orada kimler vardı derseniz, bu bir Lapu Lapu günü, Lapu Lapu Festivali Filipinlilerin, e, onların yerli liderleri Lapu Lapu'yu anmak için yaptıkları ve tabii ki eğlenceyle e, kutladıkları, bir anlamda zaferlerini de kutladıkları bir şey. Çünkü e, Portekizli işte e, orada e, Filipinler'de e, Port, e, Portekizlilere karşı kendi açtıkları savaşta ta bin beş yüz yirmi birde böyle yerli lider olarak çok önemli bir kahramanları olmuş. E, burada yani tam bir festival, filmler var, gösteriler var, danslar var, her şey var. Neşenin, kendi zaferlerinin, kültürel zaferlerinin kutlandığı bir günü düşünün. İşte bu festivalin bitişi Ee, bu sokakta, bu e, en son hani kalbi olan yerde böyle bir e, katliama dönüşüyor. Şimdi ben Filipinlilerden bahsedeceğim. Niye bu kadar daha da önemli olacak burada? Bakın Kanada'da bir milyonun üstünde Filipinli nüfus var. E, Hintliler ve Çinlilerden sonra, ki Çinliler ve e, Çinliler ve Hintlilerden sonra en büyük toplum Kanada'daki. Ee, ve ülke olarak da baktığınızda hani hangi ülkeden en fazla e, aldığını, göçmen aldığını görseniz o sıralamada da üçüncü sırada yer alıyor Filipinliler. Bu yaklaşık bir milyonun Üzerindeki Filipinli'nin e, ikinci olarak yoğunlaştığı yerde British Columbia aslında. E, ve bunlardan da Metro Vancouver'da, tam bu festivalin de olduğu yerde zaten yüz elli bini var yaklaşık. E, güçlü ve kendi içinde bağlı bir topluluktur Filipin topluluğu. E, ve e, gerçekten şu anda Filipin toplumunun içinde olanlar arkasından Kanada toplumunun da elbette ki dersi derdi. Çünkü e, bu, bu, bu bakılan hani topluluk bazında bakılan bir şey değil. Kanada dediğim gibi böyle haberlerle uyanmaz ya da böyle haberlerle uykusuz gecesi çok az olur. Bakın size tam birebir örneğini göstereceğim. Pete Fry, e, özellikle British Columbia'ların çok iyi bildiği, Vancouver'lıların çok iyi bildiği bir isimdir. Hem bir politikacıdır hem de e, Vancouver'da çok tanınan bir iş adamıdır. E, şeyde e, belediyede councillor olarak da çalışmışlığı vardır. Aynı zamanda Vancouver'da Green Party'nin de, Yeşil Parti'nin de üyelerinden ama dediğim gibi çok e, bilinen, tanınan bir isimdir. Size e, onun geceki konuşmasını izlettiğim zaman anlayacaksınız Kanada'da aslında neyi ifade ettiğini herkes için. Ee, ilk önce e, bir şurada şey videoyu açacağım. Ee, aslında gün, günün içinde tabii ki Pete Fry da herkes gibi festival alanında olduğunu söylüyor. Ee, arkasından e, ayrılmış. Sonra olaydan haberdar olur olmaz geriye dönüyor ve bakın ne söylüyor.
Uh, Pete, how did you find out about this? Uh...
Ne söylüyordan daha ziyade nasıl söylüyoru da dinleteceğim size.
I, I, I was at the B C Regiment tonight uh, and started to receive texts, and there was a number of V P D on site.
Ee, burada ilk önce bu çok, şu sesi önce bir kısayım. Çok çok özel bir gündü, harika bir gündü. Oradaydık, e, yaşadık diye anlatıyor. E, muhteşem bir günden sonra arkasından olayı duyar duymaz geldim diyor. Ee, bir saniye, otuz beşinci saniyeden itibaren şimdi dinleyin nasıl söyledikleri, nasıl kelimeler boğazında düğümleniyor, nasıl konuşacağımı bilemiyorum diyor. Bakın burada.
<clears throat> I'm pretty choked up. I don't even know what to say. This was a great day, wonderful event, huge community event, and have it end in tragedy like this, it won't break us or the community, but it's, it's horrible.
Yani gerçekten gördünüz, boğazına düğümleniyor, konuşamıyor Pete Fry.
Uh, Pete, how did you find out about this? Uh...
Ve eh, bizi bölemezler, bize zarar veremeyecekler derken sesi titriyor. Toplum olarak Kanada için bahsediyor. Yani bütün bu çok toplumluluğun, çok kültürlülüğün eh, en sağlam projesi diye bakılan Kanada'dan bahsediyor. Ben dinledikçe Pete'i eh, burada her Kanadalı'nın o hissettiğini gör, hissediyorum. Eh, yeniden bakın, yani bir de şu anda tabii ki toplum içinde olan insanların kayıplarıyla birlikte olan çok çok ayrı duygular ama bence gerçekten bu duygular şu anda Kanada'nın duygusunu ifade ediyor. Bakın yeniden dinleteceğim. Tam o nasıl nasıl boğuluyor aslında, gözyaşlarını çok zor tutuyor.
I don't even know what to say. This was a great day, wonderful event.
Şurada bakın göreceksiniz.
Pretty choked up. I don't even know what to say. This was a great day, wonderful event, huge community event. And have it end in tragedy like this, it won't break us or the community, but it's, it's horrible.
Bizi bölemeyecekler, bize zarar veremeyecekler, toplumumuza bunu yapamazlar. Ee, yalnızca Vancouver için değil aslında bütün Kanada için de konuşuyor. Ee, bakın çok kritik bir zaman bu, inanılmaz bir zaman aslında. Ee, Kanada'da federal seçimlere bir tek gün kaldı. Pazartesi yirmi sekiz Nisan'da. Bugün bütün parti liderlerinin de Kanada'da son en kritik buldukları bölgelerde e, son e, kampanya konuşmalarını yapacakları, kampanya etkinliklerini yapacakları gündü. Tabii ki şu anda her şey değişti. Önce e, ben tabii ki mesajları söylemek istiyorum. E, lider, e, liberal e, parti lideri, geçmiş son başbakan Mark Carney. E, Mark Carney çok ilginç aslında, bugün böyle bir e, tüm Kanada'yı da dolaşacaktı bir şekilde ve akşamüstü de e, Metro Vancouver'da olacaktı. Öyle bir yolculuğu vardı. Ama e, bakalım nasıl bir konuşma olacak. E, olayın hemen ardından tabii ki mesajını yayınladı ve yıkıldım bu korkunç olay karşısında diyerek e, tabii ki taziyelerini de iletti. And uh, yani ondan sonra çok daha sağlam konuşmalar gelecek bugün diye düşünüyorum ama daha dediğim gibi pazar sabahlığında çok erken saatlerdeyiz. Tam da e, Vancouver'da da bir kampanya son durağı olacaktı. Çok kritik bir şey. Şimdi çok ilginç olanı aslında lider, e, N D P'nin lideri Jagmeet Singh de e, buradaydı festival boyunca. E, o da tabii ki hem zaten British Columbia'dan kendi e, milletvekili e, hem de önemli bir merkez olarak, ama olayın ardından o da inanamadı yaşananlara. Muhteşem bir gün geçirilmişken arkasından nasıl bunlar olabiliyor e, şaşkınlığını, acısını yaşıyorlardı. Bütün eyaletlerin başbakanları mesajları yayınladılar. Sanırım herkes şu anda mesaj yayınlama paniğinde ve acelesinde. E, Pierre Poilievre de bugün e, Konservatif Muhafazakar Parti lideri, çok önemsediği, yani e, yerleri de kesinleştirmek istediği, kazanmak istediği Ontario'da olacaktı. O da e, Filipin komünitesi toplumuna hemen tabii ki taziyelerini gönderdi ve bu anlamsız saldırının e, tabii ki suçlularının bulunması gerektiğini söyleyerek e, bütün düşüncelerimiz ailelerle, kurbanların aileleriyle, Vancouver'daki Filipin topluluğuyla birlikte dediler. Jagmeet Singh, Pierre Poilievre, Mark Carney, evet herkesin, herkes böyle zamanlarda kalbimiz orada der ama Liberal Parti lideri Mark Carney sadece kalbiyle değil, kendisi de orada olacak. Bakalım nasıl tepkiler olacak. Ben e, British Columbia'dan e, yayınlar ayarlayabilirsem bu konuyla ilgili de e, sizlere ek canlı yayında getirmeye çalışacağım. Şu anda işte bu korkunç görüntülerle
Uh, Pete, how did you find out about this? Uh...
I, I, I was.
Kanada'nın şokunu anlatabiliyorum ancak size bir milyonun üstündeki Filipinli nüfusu şaşkın ama acı içinde, katliamın bütün bu etkisiyle Kanada'da uyandıkça, gördükçe, duydukça çok çok farklı tartışmalara gebe olacak diye düşünüyorum. Yani elbette ki bu işin acısı var. Aa, bu işin başka bir tartışma alanı var. Dediğim gibi polisin bildiği bir saldırgandan bahsediyoruz şu anda ve böylesine göz göre göre bu saldırının gerçekleştirebildiği, güvenliğin artık hiç de Kanada için hani given gerçekten evet Kanada güvenlidir diyemediğimiz bir ülke olduğunun yeni kanıtı oldu. Ee, bakalım detaylar da çıkacaktır ama Kanada polisi detaylar konusunda o kadar o kadar ketumdur ki yani şunları bile bütün gece boyunca anca toparlayabildiklerimiz oldu düşünün. Ee, korkunç. Ee, Vancouver'da olan herkese e, ben de geçmiş olsun diliyorum. E, ayrıntılar oldukça da dediğim gibi belki hızlı canlı yayınlarla sizinle paylaşabilirim. Şimdilik Kanada'nın bu şokunu, bu Kanada için beklenmeyeni, hani o çok toplumluluğun, çok kültürlülüğün, bu güzel yaşam alanı dediğimiz Kanada'da bir festivalin nasıl katliama dönüştüğünü aktarmak zorunda kaldım. İrep Çakır ben, Turkish Voice of Canada'da, Kanada'nın Türkçe sesinde. Yeniden görüşünceye kadar şimdilik sağlıcakla kalın.